Rahatsız gibi görünüyorsun.
Çok zor bir yolu olan varış noktası seçtim.
Ben de zor yerleri seçmeyi severim. Yolu kolay olan varış yeri işe yaramaz çünkü.
Benim hedefimin ne olduğunu hayal bile edemezsin. Hedefim Bağdat kralı olmak.
Alaaddin, benim hedefimin ne olduğunu hayal bile edemezsin. Hedefim Bağdat kralı olmak. Şunu asla unutma. Bazen çözüm hemen önümüzde olur. Sadece farkında olarak hareket etmemiz gerekir.
Vay be beyefendi, hedefiniz kesinlikle şair olmalıydı. Bence bu konuda oldukça becerikli birisiniz. Belki amcama giden yol hakkında da bir şiir yazarsınız ha? Sadece birazcık düşünün. Bence iyi bir fikir. Ben sadece bir gölgeyim. Arkada iz bırakırım. Seninle hiç beklenmedik bir yerde buluşacağız. O gün güzel giyinmeyeceğim. Çünkü ilgi çekmek istemiyorum. Nasıl, şiiri beğendiniz mi bari?
Her türlü zorluğa tahammül edebilirim Alaaddin. Ama senin şiirlerine tahammül etmek biraz zor. Amacına mutlaka ulaşacaksın. Çünkü sen seçildin. Dikkatli ol. Ve lütfen annene selamlarımı ilet.
Ah, baş üstüne. Aa, bekleyin. Cinu birazdan gelir. Bir şeyler içelim, olur mu?
Başka zaman.
E, görüşürüz beyefendi. Cinu nereye kayboldu şimdi?
Hayır prenses. Hayallerim yıllar önce yıkıldı. Bir daha hayal kuramam.
Ama neden olmasın baba?
Bazı hayaller hayal olarak kalmalı. Çok sayıda insan hayatını kaybetti. Hepsi de hayallerim yüzünden. Bence bu hayal gerçekleşmeden kalmalı.
Ama baba, bu mektupta açıkça yazıyor. Yer altında yakıt bulunursa Bağdat'ın kaderi tamamen değişecek. Birçok vatandaşımız iş sahibi olacak. Diğer ülkeler gelip bizden akaryakıt alacak. Baba, eğer bu rüya gerçekleşirse Bağdat halkının kaderini değiştirecek.
Aa, prenses, kralın endişeleri de çok haklı. Bildiğiniz gibi vatandaşlarımızın hayatlarını onların iyiliği için riske atamayız tabii ki, değil mi?
Vatandaşlara ne kadar önemsediğimi bilirsiniz. Herhangi biri herhangi bir sorun veya çaresizlik içindeyse uykusuz kalırız.
Hayallerin gerçeğe dönüşmesi arasındaki tek şey korkudur. Ve korkunun önünde eğilenlerin hayalleri asla gerçekleşemez. Ve biz korkuya galip gelenlerdeniz. Önünde eğilen değil.
Prenses Yasemin'in tutkusu bizi daha ileriye götürebilir. Ülkemizin onun gibi bir kişiye ihtiyacı var. Kesinlikle haklısın.
Ha, evet evet haklısın. Onun
Onun gibi
Kesinlikle haklısın.
gibi birine ihtiyacımız var işte.
birine ihtiyacımız var.
Evet, öyle birine
Evet.
Evet,
ihtiyacımız vardı.
İhtiyacımız olan kişi o.
başarılı birine ihtiyacımız var.
Kesinlikle o.
İşte şimdi mahvolduk.
Bağdat'ın müstakbel kraliçesi kararını vermişse onun kararını kabul ediyorum.
Ne? Baba, ciddi misin sen?
Bunu sana daha önceleri çok anlattım. Kaçırılmadan önce burada herkesle paylaşmak istediğim bir karar aldığımı söyleyeceğim. Şu anda, şu anda herkesin önünde bir duyuru yapmak istiyorum. Prenses Yasemin, Bağdat'ın kraliçesi olacak.
Sahip, e, sahip, e, yolda gördüğüm bütün yiyecekleri bitirdim ama ama beyefendi özel, çok güzel biri. Onun için e, bu meyveyi getirdim. E, beyefendi nerede? E, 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 meyve nerede?
Meyvenin olgunlaşmasını bekliyordun herhalde. Gitti adam.
E, beyefendi yoksa bunu tek başıma yemek zorundayım. E,
Ee,
e, evet.
Cino, sanırım hala başım dönüyor.
Hı.
İ- iki meyve görüyorum ben.
İki meyve mi? Hayır, e, sahip, e, işte meyve.
Um, Aa, tut şunu.
E,
Bunların hepsi senin o aptal fikrin yüzünden oldu.
e, hayır sahip, e, benim değil, e, benim değil.
Anladın mı beni? Hep senin yüzünden.
E, cinin fikri, cinin fikri.
Cinin fikri diye söylendiğinde...
Herkes dikkat etsin. Bağdat'ta petrol kuyularının kazılması imparatorun emridir. Ve bunun için genç erkekler arıyoruz. Çok çalışıp para kazanmak isteyenler. Kuyuları kazmak kolay bir iş olmayacak. Bu yüzden en çok çalışacak olanlar para karşılığında sarayda iş bulacaklar.
Ne dedi? Bir iş mi? Ne? Sarayda ne dedi o?
Nasıl bir iş?
Sarayda bir iş mi?
Bir iş.
Bir kazma işi.
Kazma işi.
Kazma işi.
Sarayda
bir iş var.
Evet. Sarayda bir iş Allah'ım.
Çok isterim.
Evet.
Sarayda çalışmak istiyorum.
O haklıydı. Yol her zaman önümüzdedir. Sadece görmemiz gerekiyor.
Ö- önümüz? Hangi ön?
Cinu, neden kralla tanışamadık sence?
Evet.
Çünkü onunla tanışmak çok zordur.
Evet.
Cinu, ama hedefime ulaşmak için daha çok çalışacağım. Ve benim amacım bu petrol kuyusu. Beni krala ulaştıracak yol işte o.
A- anlıyorum. E, İmparatorun petrol kuyusunda yaşadığı anlamına geliyor. E, neden saraya gittik ki?
Aptal! Kral sarayda yaşıyor değil mi?
Heh.
Duymadın mı hiç? Kim sıkı çalışma ve azimle petrol kuyusunu kazarsa sarayda da kendine iş bulur.
Anlıyorum. Yani sarayda bir iş, saraya girişiniz demektir. Ve sarayın içine girdikten sonra onunla, tanışacaksın ve sorularına cevap verecek.
Onunla tanışacağım ve sorularıma cevap verecek. Bu sayede hedefime ulaşmış olacağım, tamam mı? Bundan eminim.
Vallahi vallahi Habibi, bu çok akıllıca bir fikir. Ama e, petrol kuyusuna tek başına gidemezsin. E, ben de seninle geleceğim. Ben de kuyu kazacağım.
Pekala Cinu, gelebilirsin. Hadi gidip annemle paylaşalım bunu.
Eh.
Böylece annem de babam hakkındaki gerçeği öğrenene kadar durmayacağımı anlar.
Yasemin, yaşasın Bağdat!
Yaşasın Bağdat! Yaşasın Kraliçe Yasemin!
Yaşasın Kraliçe Yasemin!
Yaşasın! Yaşasın Kraliçe Yasemin!
Yaşasın Bağdat!
Yaşasın Bağdat! Ee, yüksek sesle bağırdığım için beni bağışlayın ama mutluluğumu ifade etmek istiyordum. Sadece mutluluğumu ifade edemediğimde o zaman kalbimden, kalbim resmen yerinden çıkacakmış gibi oluyor. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Kralım, bu kararı almadan önce benimle bir kez konuşmalıydın. Bağdat'ın sorumluluğunu prensese yüklediniz.
Kraliçe, sorumluluk birine verilmeli. Bu kişi de Prenses Yasemin'dir. Bunu seninle daha sonra mutlaka konuşacağım. Ben kızıma güveniyorum. Bağdat, prensesin ellerinde güvendedir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.